Oraya kadar atlayamazsın zaten. Orada daha önce bir tane adam buraya çarpmış. Buraya çarpmış. Buraya gelip buraya kadar çarpan bir adam varmış. Çok uzağa gitmiş. Şu arka tarafa da futbol sahası yapmışlar şimdi. Hani olur da uçmayı öğrenir buraya giderken çim sahaya düş diye. Şimdi iki tane profesyonel arkadaşımız var. Can kurtaran burada çalışıyorlar. Onların profesyonel atlayışlarını bir görelim. Daha sonrasında biz başlıyoruz. Hazır mısın abi?
Baba bugün sevgililer günü bana ne aldı?
Sana telefon aldım.
Ya baba bu ne ya?
Kızım beğenmedin mi? Telefon işte.
Bugün şu göz... Hayır, bu böyle okunmuyor. Bunun tadına bakmadan önce okunuşunu öğrenelim. Yapay zekaya bu çikolatanın nasıl okunduğunu sordum. Bu çikolata nasıl okunuyor?
Yanlış bir şekilde telaffuz etmek istenmeyen anlamlara gelebilir. Türkçe kurallarına göre göt ten şeklinde.
Ekmeğiyle boş
Tamam, bunun okunuşunu ben anlatacağım. Çikolatamızın adı Almanca Schogetten. Şu kelimesi Türkçemizdeki Ş harfiyle telaffuz edilirken diğer harfler Türkçemizdeki harflerle telaffuz ediliyor. Ve biz de bunu şo, get, ten veya tın olarak okuyoruz ama şu ve şimdi tadım kısmına geliyoruz.
Oradan geçerken bir on on beş tane bir kere alın.
Ama önce videoyu beğenin.
Tanesi on milyondan.
Bu tarçınlı bir çikolata, beyaz çikolata anladığım kadarıyla ilk defa tarçınlı bir çikolata yiyeceğim.
Oradan her gün geçiştir. on beş tane buzluğumuzda yer olsaydı on beş yirmi tane kurardım bir kere de tanesi on milyondan geldi. Hem bu ekmekten daha güzeldi. Hiç alalım üç senedir. Öyle buzluğunuzda yer olsaydı bir sözünüz var.
Araç almak için gerçekten çok doğru bir yere seçtim.
Yo, orada fiş alsam on milyona gelir.
Alo, neredesin lan?
Ronaldo'ya sarılabilmek için sahaya atlamıştı ve bütün güvenlikler peşinden kovalıyordu. Ancak sonunda çok beklenmedik bir şey oldu. Kendisi sahaya girdiğinde tam tamına yirmi tane güvenlik peşinden kovalamaya başladı. yirmi tane güvenlik peşinden kovalamaya başladı. Fakat kendisi çok şanslıydı çünkü seyirciler de onun yanındaydı. Taraftarlar onu yukarıya çektikten sonra güvenliklerin de önüne siper oldular ve çocuk binlerce taraftarın arasına karışıp sıyrılmayı başardı. Ronaldo
Kızın köpeği kız evlen
Bu çocuk ile
Kızın köpeği kız evlendiği için rahatsız oluyor. Ve adamla kız ne zaman baş başa kalsa onları ayırmaya çalışıyor. Bir gün adamla kız yine baş başayken köpek gelmiyor ve baktıklarında köpeği baygın buluyorlar. Kadın köpeğin bir hastalığa yakalandığını duyunca üzülüp ağlıyor.
Onlar zengindir,
Ve bir gün şehir dışında işteyken köpek fenalaşıyor. Adam hastaneye götürüyor. Kadını